Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Ben Kübra Ciniviz. Şimdi sizlere online eğitim sistemine giriş adımlarını göstereceğim. Sizler de bu adımları izleyerek derslerinizi kolayca ve zamanında takip edebileceksiniz. Öncelikle okulumuzun web sitesi olan Endülüs Koleji adresimize giriyoruz. Daha sonra sağdaki uzaktan eğitim butonuna tıklıyoruz ve bizi Endülüs Play ders sayfamıza yönlendiriyor. Sizlere daha önce S M S ile ulaştırdığımız kullanıcı adı ve şifrelerimizle sisteme giriş yapıyoruz. Tüm oturumlarım sayfasına giriyoruz. Ve sizler için daha önce hazırladığımız demo dersimiz bulunmakta. Sağdaki üç noktaya basarak dersinizi direkt izleyebiliyorsunuz, derse katılabiliyorsunuz. İzleyemediğiniz, yetiştiremediğiniz dersler için yine aynı şekilde sağdaki üç noktaya tıklayarak tekrardan izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Sorularınız için Serkan Bey ile iletişime geçebilirsiniz. Şimdiden iyi dersler diliyorum.